Başarılı şarkıcı Mustafa Ceceli, popüler bir mekanda kırk dört yaşını kutladı. Ünlü ismin doğum günü partisine Arda Turan, Aslıhan Doğan gibi yakın arkadaşları katıldı. Ceceli'yi eşi Selin İmer de yalnız bırakmadı. Mustafa Ceceli, kırk dördüncü yaşını geçtiğimiz gece Etiler'de bir mekanda yakın dostlarıyla kutladı. "Seneler su gibi geçiyor, şaka maka kırk dört oldum" diyerek yaşına esprili bir gönderme yapan Ceceli, transparan bir kazak tercih etti. Gece boyunca dikkatleri üzerine çeken ünlü şarkıcıya, eşi Selin İmer'in ne hediye aldığı sorulduğunda, İmer, "Tahmin edemeyeceği bir hediye aldım" diyerek gizemli bir cevap verdi. Özel günlerin kendisi için fazla anlam ifade etmediğini söyleyen Ceceli, elli yaşından sonra doğum günlerini kutlamayı bırakacağını belirtti. Yeni projelerinden de bahseden ünlü şarkıcı, Bengü ile bir düetin hazır olduğunu, ancak çıkış tarihine henüz karar vermediklerini söyledi. Bengü'nün boşanma sürecinde olduğu için şarkının çıkış tarihinde bir aksama olup olmayacağı sorulunca, "Bu kararlara saygı duyarım, bu durumlarda kişiler mutlaka doğru kararlar verir" diyerek Bengü'ye destek verdi.